Hiç böyle pasaport kontrol görmüş müydün?
Görmedim.
Günaydın.
Günaydın.
Bodrum Yolcu Limanı'na geldik. Niye? Çünkü Kos'a gidiyoruz. Ne? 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 Eda çağırdı, koşuyoruz. Almaya başlamışlar. Tam diyordum ki telefonumu almadım. Bağırmanla kendime geldim. Pasaport kontrolünden geçtik.
Evet.
Günaydın.
Boarding numaranızı okuyacağım.
Buyurun. Kos'ta depremin hasarlarından bir kısmı.
Go difficult today.
Why?
No taxi.
No taxi? Abi bizi toplu aldı taksiye. Artık gideceğiz herhalde. Aciz. Birazcık zor oldu ama geldik.
Başardık mı?
Drone'u uçurduğumuz yer, yani hemen otelin yanı aslında askeri bölgeymiş. üç dört tanesi bize doğru geliyor sandık, birazcık korktuk. Ama bize gelmediler. Eda'cığım, Yunan kahvesi kapatılmaz.
Kapatılır aynı şey.
Olur mu ya? Döverler adamı.
Dövmezler.
Döverler. Döver.
Hiçbir şey olmaz.
Otelin havuzunda biraz vakit geçirdikten sonra otelin önündeki sahile doğru gidiyoruz.
Number room four ten.
Yes, us. Yes, four ten. It's us.
Okay, here.
Yes, thank you.
Sandra! Hello.
Böyle Sandra diyeceğim.
Sandra yazıyor musun? Buralarda depremde biraz zarar görmüş gibi. Minaresi yıkılan cami. Nick the Fisherman'a geldik. Burası Kos'taki muhtemelen en iyi balık restoranı.
Hello. <laughs> İlk e, güya tıp okulunu orada kurmuş. Öyle. Herkese iyi geceler.
Bye.
Bye.